YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hocam neler çektik bugün?
Bugün biz üç bölümde videolarımızı çektik ve bitirdik. Orta ve ileri seviye hareketleri baz aldık ve çok fazla detaylı yay bilgileri ve ipuçlarıyla detaylandırdık.
Evet.
Tekrarlayalım mı geçişleri?
Olur. Kısaca. Hı hı, bakışları ve hı, mesela oturdum, tuttum.
Sadece e, verelim, evet. Şimdi oturdun, otur, otur, uzandın bara.
Hı hı.
Şimdi yatağı oynatmadan yüksel. Tamam. Sırtı ne yaptı? Nötr yaptı. E, kalça nötr. Yani pelvisten bahsediyorum. E, bel nötr. Ne yaptı?
Şimdi round.
Buradan diyorum ki no. Sadece oturur gibi yap biraz. No, hayır hayır. Sırtın düz. Biraz oturur gibi gel. Aynen, buradasın ya.
Hı hı.
Şimdi buradan sadece torakale fleksiyon yap. Başını da çok başını indirdin.
Ha, şuraya bakıyorduk.
Bir daha sadece şöyle yapalım tek tek. Yükseldin, git geri.
Hı hı.
Aha, geldin geri. Buradasın. Tamam mı? Şimdi aç bu sırtı. Gözlerinle yaylara bak sadece. Kafanla hiçbir işimiz yok bizim. Tamam. Kafanı unut. Sadece sırtına fleksiyon. Evet, o zaten gidecek. Şu birazcık bu. Evet, bu. Şimdi burayı daha da fleksiyon. Yani sen hemen burayı da fleksiyon almak istiyorsun.
Evet, evet.
Bir aç burayı. Aç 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 aç. Bu burada dursun, sırtını kambur et. Evet, bekle. Şimdi bak, burası kambur değil. Şimdi yap ve otur.
Şimdi geldi.
Bu. Şimdi harekete geç. Evet. Otururken çek. Otur, çek. Evet. İlk hedefin oturmak olsun. Evet. Mesela bu hareket scooter'ı öğretmeden önce bunu öğretin, scooter'ı öğretin. Tamam. Bir tane daha. Ne yaptı burada? Durdu, yükseldi tekrar, sırtını açtı. Çok yükseldin, in aşağıya. Buradasın. Burada flat back. Yani buradaydın ya fleksiyonda, derin fleksiyon.
Hı hı.
Gir derin derin.
Şimdi nötr'e gel.
De, derin fleksiyonda buradaydı. Bitirdi hareketi. Açıldın. Flat back'e geldi. Burada yap iki tane. İki tane yaptı. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.